Merhabalar canlarım, hayırlı akşamlar, mutlu akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir akşamdan herkese selamlar. Günün son açılımıyla, üçüncü açılımıyla sizlerle birlikteyiz canlarım. Bugün iki açılım paylaştık. Bugünün son açılımını yapacağız. Bir sonraki açılımımız yarın sabah 8'de nasipse tekrardan sizlerle birlikte olacağız canlarım. Her zaman olacağı gibi kolektifin en yüksek haline olacak şekilde zamansız zamana niyetlendiğim bir açılım yapıyorum. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bunların hepsi tabii ki birer kolektif açılımlardır. Sizler hikayenize uyumlananları alacaksınız. Uyumlanamadıklarınızı da değişip dönüşmesi için evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve emeğime saygı duyan bütün gönül dostlarımla niyetliyimdir. Sizler de niyetlerimize dahil olmak için abone olup, videolarımızı beğenip, açılımlarımızı başından sonuna kadar izlemeniz gerekmektedir canlarım. Aynı zamanda açılım saatlerimizde ilk dakikalarda bizlerle buluşabilen, bizlere denk gelebilen gönül dostlarımın niyetlerimize daha fazla dahil olduğundan, uyumlandığından görüyoruz. Bizlere iletiyorsunuz. O yüzden ilk dakikalarda açılım saatlerinde bizlerle buluşmaya özen gösterin. Sabah 8, öğlen 15.00 ve akşam 21.00 olarak düzenli olarak her gün 3 kere sizlerle birlikteyiz canlar. Evet, harflerim var. Bakalım bugün harfleri neler? Aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulacağız. Bakalım hangi harflerimiz bugün varmış. İlk harfimiz Rize'nin R'si. İkinci harfimiz Manisa'nın M'si. Üçüncü harfimiz Bursa'nın B'si. Dördüncü harfimiz O ya da Ö harfi. Beşinci harfimiz Zonguldak'ın Z'si. Ve altıncı harfimiz de Niğde'nin N'siymiş canlarım. Uyumlananları şöyle yorumlarda bir kendinizi sabitleyin. Görelim bakalım. Ben bir de aklınızdaki kişiden size cümle almak istiyorum. Bir bakalım anın enerjilerinde aklınızdaki o kişi karşınızda olsa size ne söylemek istermiş?
Benim adım atmaya cesaretim yok. İlk adımı senden bekliyorum. Bana bir işaret ver dedi. Sizden işaret bekleyen bir aklınızdaki kişi karşınızda var gibi gözüküyor. O halde sizlerle şöyle detaylı bir açılım yapalım. Şöyle yapalım. Şimdi burası yakın geçmiş. Burası şimdiki zaman ve yakın gelecek olarak kartlarımı alıyorum. Değerlendirelim sizlerle bakalım. Bakalım bizlere neler verecek detaylı bir şekilde. Evet, bir de şuradan alalım bakalım. Gel bakalım. İki tane birden geldi. Birer tane alacaktım ama iki yaptım arasını.
Evet. Şimdi canlarım, ben ilk önce yakın geçmişten başlayacağım. Bakalım yakın geçmişte aklınızdaki kişiyle aranızda neler olmuş olabilir. Şimdi yakın geçmişte canlarım, daha aslında aklınızdaki kişi sizi ruh eşi olarak daha o zamandan görmeye başladığını, sizinle güzel aranızda bir bağ keşfettiğini, yeni tanışmıştık, yeni başlıyorduk ama aramızda çok güzel bir bağ vardı, çok güzel bir süreçten geçiyorduk. Ama seninle yüzleşmek istediğim bazı konularım vardı. Bunları hep erteliyordum. Sen benim geçmişimi bilmiyordun. Yani aklınızdaki kişi evli olabilir. Sizden sakladığı bir takım durumları olabilir ve sanki sizinle güzel başladığı bir süreci bozmamak adına, bir şeyleri olumsuz sürece götürmemek adına bir şeyleri susmuş, geri plana atmış ve sizinle hayatında kendinle ilgili bazı gelecekleri, bazı süreçleri paylaşmamış gibi gözüküyor. Daha en başında aslında size karşı bu hususlarda bir haksızlık yapmış ve bir şeyleri askıya almış, hareketsizlik ve durağan enerjiler içerisinde tutmuş diyebilirim. Aslında bir yana bu süreçte kara bulutların dağılmasını, sıkıntıların çözülmesini, güçlenmek ve aydınlığa kavuşmak istemiş, daha mutlu olmak istemiş ama bir türlü becerememiş gibi gözüküyor. Siz onun hayatına öyle bir girmişsiniz ki sürpriz mi diyeyim, onun en sıkıntılı anında mı denk geldiniz diyeyim. Aslında onun hayatına mutluluk, huzur, saadet getirmişsiniz ve bir şeyleri anlatmayarak, bir şeyleri gizleyerek, sizden bir bazı konularda yüzleşmek istemeyerek aslında bu nasıl diyeyim, ambiyansı bozmak istemediği bir sürecin içerisine girmiş gibi gözüküyor. Devam ettiğinizde yakın geçmişinizde zaten güzel bağlantılarınızın olduğunu, güzel süreçlerinizin olduğunu, hallolması gereken aslında birçok sürecinizin, birçok gündeminizin olduğunu ve bir şeyleri yanına koyabilmek için, bir şeyleri yerine getirebilmek için gerekirse destekleyici bağlantılar aldım diyor. Yani yakın geçmişte de aranızın düzelebilmesi için, aranızın iyi olabilmesi için birilerinden tavsiye, birilerinden yardım, birilerinin ona destekçi olmasını da istemiş ve arzulamış, destek almış. Keşke senin açından olaylara bakabilseydim. Bazen buna dair bir pişmanlık da duydum dediği ve aslında ailesiyle ilgili sorunlarının da yakın geçmişte olduğu, bu yüzden acı çektiği bir sürecin içerisinde olduğunu söylüyor. Yani sizle aslında daha yakın geçmişte acı çektiği, kendi dünyasında sorunları çözemediği ve bu yüzden de kırıcı olayların, sıkıntılı süreçlerin onu yeterince boğduğunu, sıkıntıya götürdüğünü, problemin içerisine ittiğini ve hiçbir şeyin de bu sızıya fayda etmediğini savunduğu gündemi söz konusu. Aslında yakın geçmişte sizinle sağlam bir ilişki yaşamak, kökleri sağlam bir temele oturtmak, Güzel kutlamalar, güzel keyifli anlar, ilişki boyutunuzu bir üst boyuta taşımak, bunlarla ilgili çok fazla kafasında kurgular kurduğunu, çok fazla aslında kendini buna adapte etmeye çalıştığını ama bir noktada da yetersiz ve eksik kaldığını, bir şeyleri olduramadığını bizlere söylüyor. Hatta bu konuda dediğimiz gibi destekleyici yeni bağlantılar da olmuş. Yani birilerinden arkadaşları ya da işte çevresindeki insanlar ya da özel danışmanlıklar, özel rehberliklerle aslında birilerinden destek görmüş ama yine de problemleri yakın geçmişte aşamadığını bizlere söylüyor. Peki şimdiki zamanı baktığımızda şu anda da bir bölünmüşlük enerjisi içerisinde. Şu anda enerjilerin bölündüğünü, hiçbir şekilde keyif alamadığını, hiçbir şekilde mutlu olamadığını, bir şeylerin yolunda gitmediğini, kendisini de çok fazla ikilemlerde, kararsızlıklarda kaldığını, bu ilişkide, bu süreçte çok fazla bir şeylerin suistimal edildiğini söylüyor. Özellikle dediğim gibi şimdiki zamanda bilinmeyenler açığa çıkabilir. Yüzleşmeler, hesaplaşmalar, gerçeklerin konuşulması olabilir. Bazen de bize burada gerçek bir aklınızdaki kişinin mahkeme süreci olabilir. Bunlarla ilgili ikilemlere düşmüş, karar vermekte oldukça zorlandığını bizlere söylüyor. Bu yüzden enerjilerini resmen şu anda ikiye bölmüş, ne yapacağını, ne edeceğini bilemiyor. Evet, seni arayamıyorum dedi ama burada da beni ara cevap vereceğim ama iletişim başlatma konusunda henüz de rahat olmadığım, senin yüzüne belki de bakacak, seninle belki de iletişime geçecek hususları yaratamadığım, fırsatları bulamadığım bir süreçten geçiyorum dediği gündemi söz konusu. Ve bu kişi şu anda kendini bir yumak gibi böyle karmaşa içerisinde kalmış. Hayatımın hiçbir şekilde yoluna girmediğini, bazı problemlerin, bazı sıkıntıların böyle çorap söküğü gibi aslında çözülmesini istiyorum. Ama bu sıkıntılar beni gerçekten çok etkiledi. Beni gerçekten çok sıkıntıya götürdü ve enerjilerimi de böldü dediği bir süreci şu anda var gibi. Şimdi devam ettiğimizde şimdiki zamana ise aslında sizden bir randevu gecesi planlamak. Sizden şu anda bir görüşmek, bir görüşme planı yapmak, bir araya geleceğiniz, görüşeceğiniz bir ortam yaratmak istediği ama kendini bazı konularda da eli kolu bağlı hissettiği gündemi söz konusu. Çünkü korkarım geriye dönüp doğruyu yapmak için çok geç kaldım. Evet, belki artık benliğimi, kişiliğimi ortaya koymam gerekiyor. Artık harekete geçmem gerekiyor. Bir şeylerle ilgili artık planlar yapmam gerekiyor. Ama nasıl olacak bilmiyorum.
Bunları düşündükçe aslında şu anda stresim artıyor. Bu süreci yaşayabilir miyiz? Veya bana olumlu dönüş verir misin? Bunlarla ilgili endişeliyim de. Aslında ferahlamak istiyorum. Kuşkularımı gidermek istiyorum. Seninle yeniden başarı sağlamak, seninle yeniden mutlu olmak, huzurlu bir süreçte ilerlemek, hayattan ve süreçten keyif almak istediğim bir döngüm de var. Sana benliğimi, kişiliğimi şu anda ortaya koymak istediğim süreçlerim de var. Çünkü benim için değerlisin. Benim için gerçekten değerlisin, kıymetlisin ve nasıl olacak bilemiyorum dediği döngüsü var. Yani şu anda aslında size hala değer vermeye devam etse de hareket etmek konusunda bir kararsızlık enerjilerinin hakim olduğunu görebilmekteyiz diyebilirim. Peki yakın gelecek diyelim. Ya zaten yaşanılan her sıkıntının, şu anda yaşanılan her türlü problemin geçici bir ayrılık olduğunu düşünüyor. Artık daha sağlıklı kararlar alabilmek için bir dönüşüm sürecine girmeye çalıştı. Dönüşüm ve yenilenmeyle ilkbahar gibi kendimi tazelenmiş hissetmek, ruhsal olgunlaşma ve büyümemi tamamlamak istiyorum. Artık olgun kararlar almak, hayatımı, yolumu, yordamımı buna göre belirlemek istiyorum. Sen benim hayatıma çok dokundun. Sen bana çok güzel şeyler öğrettin. Bana çok güzel destekçi oldun. Biliyorum. Seninle yüz yüze konuşmam gereken konularım da var. Sana fikirlerimi anlatmak istiyorum ve senin de beni desteklemene her zamankinden daha fazla belki ihtiyacım var diyor. Ve senin desteğin benim hayatımdaki ya da bizim ilişkimizdeki sorunlara çözüm bulacak. Sen bana destekçi olacaksın. Sen bana aydınlık bir kapı açacaksın. Ben de zaten kendimle ilgili bir dönüşüm sürecine gireceğim. Yenileneceğim. Eski kalıplarımı yıkacağım. Daha sağlıklı kararlar alacağım diyor. Kendimle ilgili ve bizim geleceğimizle ilgili belli edemesem de aslında hala mücadele ettiğim bir döngü içerisinde ilerliyorum diyor yakın bir gelecekte. Ve bakın zaten yakın gelecekte yeni başlangıçlar dedi. Kesinlikle bazı konularda artık yeni başlangıç içerisinde ilerlemek istiyor. Sizinle yeni başlangıç yapmak istiyor. Artık birbirimizi sevelim. Kendimize değer verelim, ilişkimize değer verelim, birbirimizi sevelim. Artık sana karşı pinti ve cimri davrandığım, ego yaptığım, hissiyatımı ve duygularımı belli etmediğim konuları sonlandırmak istiyorum. Çünkü hüzün içerisindeyim. Gerçekten oldukça üzüntü ve keder dolu bir süreçten geçiyorum. Kalp kırıklığım var, mutsuzum, yüreğimden döktüğüm gözyaşları var. İşte bunların hepsi artık bizim yeni yönde, yeni adımlarla, yeni başlangıçlar yapmamıza, eyleme bize götürecek diyor.
Ve ani bir şekilde aslında sizinle haberleşmek, size bir haber göndermek, doğrudan iletişim kurmak ve artık gerçekten sizinle hedefine hızlıca ulaşabilmek için bir yönde hızlı bir şekilde ilerlemek istiyor. Hedefi ne dediğimizde ise benimle evlenmeni istiyorum diyor. Kesinlikle olası gelecekte yeni başlangıcınız için size evlilik teklifiyle belki gelecek olan, belki de sizin evlenme hayali kuracak olan, buna dair planlar yapacak olan ve hayatını artık buna göre şekillendirmek isteyen bir aklınızdaki kişi karşınızda hakim gibi gözüküyor olası yakın gelecekte. Evet. Güzel teklifleriniz var yani. Haydi o zaman birden 3'e kadar bir sayı tutalım bakalım. 1 numaram, 2 numaram ve 3 numara. Ay kendini attı buna. <laughs> Peki gel sen. <laughs> Bir de meleklerinizden mesaj alalım. Evet. Şimdi canlarım bence üçünü de dinleyin. Hangisiyle uyumlanırsanız yorumlara onu sevgiyle alıp kabul ettim, mühürledim, çok şükür de öyle oldu diye sabitleyin ki enerji akışını hayatınıza dahil edebilin. Evet, 1 numara aşk mesajın onu bekle dedi ve şöyle der. Aşka dair isteklerin olacak. Doğru yoldasın, ümidini kaybetme, işaretleri takip et ve inan dedi. Melek mesajın kalp çakrası. Sevgi maddenin özüdür. Kalbin fiziksel varlığının içinde en çok sevgiye uyum sağlamış merkezdir. Biz mükemmel koruma ve rehberlikle hazır beklediğimiz için açık yüreklilikle sevmek ve sevilmek senin için güvenlidir dedi. Evet canlarım, uyumlandıysanız yorumlara sabitleyebilirsiniz. 2 numara aşk mesajın ayrılık. Bu ayrılık hayrına olacak. Sana yaşam dersi verecek. Enerjisi biten ilişkinde ayrılık olur. Her ayrılık sonrasında yeni enerjileri çağırır. Bittiyse sevin, yeni bir aşk gelecek. Üzülme sakın. Ruh eşin seni bir yerlerde bekliyor dedi.
Meleklerin mesajı, enerji çalışması. Yaşam elektriklendirici olabilir. Çünkü özü enerjidir. Bedenin sevgi dolu davranışlara olumlu yanıt verecek fevkalade bir enerji alanıdır. Ellerin ve yüreğin sevdiklerine ve danışanlarına şifa enerjisi vermek üzere harekete geçer dedi. 2 numara senin de mesajın buydun. Uyumlandıysan sevgiyle alıp kabul et. 3 numara. Aşk mesajın, empati kur. Aradığın yol içinde ve senin gerçek hislerinde gizli. Etki altında kalmadan karar al. Detaylarda gizli olan mesajları gün içerisinde fark edeceksin. Cesur ol ve doğa ile bağlantı kur. İlk aklına gelen senin için ve çevren için en hayırlı olandır. Bunu unutma dedi. Melek mesajın, kendini ödüllendir. Son zamanlarda kendinden çok veriyorsun ve senin için almanın zamanı geldi. Kendini anlamlı bir biçimde ödüllendirmeye zaman ayır. Bu verme ve alma dengesi enerjini, ruh halini ve meditasyonun daimi olarak yüksek bir seviyede tutman için gereklidir. Hep verici olmuşsun, biraz da 3 numara alıcı ol dedi. Evet canlarım, dediğim gibi hangisiyle uyumlandıysanız yorumlara onu sabitlemeyi unutmayın. Bir sonraki açılımımız saat yarın 8.00'da sizlerle olacak. İlk dakikalarda bize denk gelen gönül dostlarım, niyetlerimize daha fazla uyumlanabilirsiniz. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarım ise yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yarın güzel bir günle, güzel bir açılımla inşallah tekrar buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.